dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bildiğiniz üzere Aralık ayı enflasyonu açıklandı. Az önce açıklanan rafa, rakama göre yüzde bir nokta sıfır üç olarak açıklandı. Bizler bildiğiniz üzere toplamda yüzde yedi gibi bir zam ol-, olacağını beklerken yüzde beş nokta yetmiş beş olarak belirlendi. Yani daha doğrusu altı aylık enflasyon farkı yüzde on beş nokta yetmiş beş olarak belirlendi. Bu durumda da bir Ocak'tan itibaren ücretlere uygulanacak zam yüzde beş nokta yetmiş beş olarak belli oldu. Bu nasıl oluyor, neden oluyor derseniz, bu arada arkadaşlar ses tonu için kusura bakmayın. Boğazlarımda bir hastalıktan dolayı üşütmüşüm, hasta olmuşum, çok sesim çıkmıyor. Neden beş nokta yetmiş beş olarak belirlendi diye soran olurlarsa da olan arkadaşlar için de şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi beş kamu çerçeve protokolü daha henüz yapılmadı ve toplu iş sözleşmeleri henüz imzalanmadı. Önümüzdeki süreçlerde toplu iş sözleşmeleri imzalanacak ve toplu iş sözleşmelerine göre zam oranları belirlenecek. Fakat biten toplu iş sözleşmelerinde enflasyon yüzde onluk kısmı geçerse geçen kısım eklenir diye bir ibare var. Bu nedenle Ocak aylarına yüzde onu aşan kısım eklenecek ve böyle de yüzde beş nokta yetmiş beş olarak belirlenmiş olacak. Akşama doğru buna göre tediye ve maaş hesaplamalarını da sizlere yapacağım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.